Merhaba arkadaşlar. Doğruda açının önemli noktalarını incelemeye devam ediyoruz. Şimdi kırmızı doğrular birbirine paralelken bu şekilde kırıklı doğruların fazla olmasından dolayı bu tür sorularda ne işlem yapacağımızı açıklamaya çalışalım. Öncelikle tabii şunları iyi bilmek lazım. Paralel iki doğru arasındaki en önemli noktalardan bir tanesidir arkadaşlar. Şunu çizdiğimiz anda şöyle bir şeyi göreceğiz. Buradaki açı ile, bakın buradaki açı ile buraya diyelim ki A olsun, buraya da B diyelim. Buradaki iki açının toplamı neden 180 derecedir? Bunu açıklayarak başlayalım. Doğruda açılarda gördüğümüz Z kuralı vardı. Hatırlarsanız Z kuralına göre buradaki açı buraya gelmiş olacak. Yani şurada bir Z harfinin yakalandığını görürsünüz. O zaman buradaki A açısının buraya geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu durumda buradaki açımız A kadar olacak. Yine doğruda açılardan bildiğimiz en önemli noktalardan bir tanesi buranın tamamının 180 olmasıydı. Bu durumda karşılıklı bu iki açının toplamı nedir? 180 derecedir. Biz bu şekilde bu soruyu da buna uyarlayabiliriz. Yani benzetebiliriz. Benzetme sanatını kullanabiliriz. Şimdi şu kırık noktalardan paralele paralel çizdiğimizde, aynı şekilde buradan da paralele paralel çizdiğimizde bir şeyi görmüş olacağız. Şu 4 tane doğru birbirine paralel oldu. Burada neyi görmüştük? Bu ikisinin toplamının 180 derece olduğunu görmüştük. O zaman buradaki şu açı ile buradaki açının toplamı 180 derecedir. Bu durumda 130 derece burası ise 180'e tamamlayan değerinin 50 derece olması gerekir. Buranın tamamını 150 olarak biliyorsak o zaman buradaki bu kısımdaki şu açımız arkadaşlar, şu aradaki açımız kaç derecelik bir açıdır? 100 derecelik bir açı olur. Yine bunlar birbirine paralel. Burası 100 derece ise buradaki açıya 80 derecelik bir açı kalacaktır. Burası 80 derece. Şuna devam edelim. Burada x'li bir değer olmasaydı bu şekilde bu mantıkla yine devam edebilirdik. Ama x'li bir değer çıktığı için burayı bulmamız gerekiyor. Burası da dikkat edin şu iki açının toplamının 180 olmasından dolayı şu aradaki açımız 180 eksi 2x olarak gelecektir. 180 eksi 2x ile 80'i topladığımda 180 eksi 2x ile 80'i topladığım zaman bu açı başlangıçta siyahla yazılmış olan x artı 20'ye eşit olacak. Buradan 80 ile 180'i topladığımda 260 eksi 2x olacak. 2x burada, x artı 20 de bu tarafta var arkadaşlar. Şimdi eksi 2x'i bu tarafa artı 2x olarak, buradaki 20'yi de bu tarafa eksi 20 olarak attığımda 240 derece eşittir 3x olarak gelecek. X değerimiz buradan 80 derece olarak gelecektir arkadaşlar. Ya da bir farklı yöntemi de şudur. İkinci bir yöntem olarak şunu da söyleyebilirim. Buradaki köşe sayılarını sayarsınız. Saydık. Kaç tane oldu? 4 tane oldu. 4 tane köşeyi arkadaşlar 4 köşeyi, yani şöyle bir kuralı var. N tane köşesi varsa n-1 çarpı 180 derece bunun içeride kalan açılarının toplamı olacaktır. Bunu da böyle yazarsak 180 derece n-1 çarpı 180, yani 4 tane köşe vardı. 3 tane 180 derece eşit olacak 2x, başlangıçtaki şu açıları hemen tekrar ortaya çıkartalım. 130 artı 150, 130 artı 150 artı x artı 20 artı 2x. Buradan baktığımızda 280 300 yapıyor. Şurası 540'tı, 240 kaldı. Eşittir 3x'e. X değerimiz 80 derece olarak bulunur. Bu da yine bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Ya da biraz daha kendimiz bir şeyler kullanarak, yani ileride göreceğimiz üçgende açı kurallarını kullanarak da bir şeyler yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İsterseniz onu da deneyelim. Şöyle diyelim. Mesela burayı devam ettirdim. Burayı da devam ettirdim. Buradaki üçgenin iki tane dış açısı var. 150 ile 180'i topladığım zaman 280 yaptığına göre şuradaki açımız kaç derecelik bir açıdır? 80 derece mi olur? 150, 180, 280, 360 olabilmesi için 80 derece. Bunu devam ettiriyorum. Bu şekilde devam ettirdim. Bakınız. Z kuralından dolayı buradaki açımız 80 derece oldu. Bu taraftaki açımız 100 derecelik bir açı oldu. Üçgenin dış açıları toplamından dolayı 3x artı 20 buradan geldi. Artı 100 geldi. Eşittir 360 derece. Burası 240 derece yaptığı için 3x eşittir, pardon 120 yaptı. Öbür tarafa atarsak 240 kalacağından x dediğimiz değer 80 derece olarak gelecektir. Yani bu şekilde sorulara farklı bakış açılarıyla yaklaşabiliriz. Güzel soru, böyle bize ışık tutacak bir soruydu. Belki kolay diyebilirsiniz ama zorluk düzeyi kolayla orta arasında değişen bir soru tipidir arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki soruda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.